İstanbul dört altı Şubat günlerinde Dünya Turizm Forumu'na ev sahipliği yapacak. Forumun ana gündemi Afrika. Türkiye açısındansa Rusya ile yaşanan uçak krizi ve terör saldırılarının turizme etkisi ve yapılması gerekenlerin de ele alınması bekleniyor. Muhabir arkadaşımız Yasemin Küçükkaya forumu konuğu TÜRSAB Başkanı Başaran Ulusoy ile konuşacak. Evet, oraya dönelim ve sözü sana bırakalım Yasemin.
Evet, İstanbul dünya turizmine yön veren isimleri ağırlayacak. Perşembe, Cuma günleri turizm açısından son derece önemli bir forum İstanbul'da gerçekleştirilecek. Hemen ben konuğumuza dönmek istiyorum ve soralım, bu forumun önemi nedir öncelikli olarak?
Türkiye konuşulacak, e, Türk turizminin hakkında ileride neler yapabileceği konuşulacak ve bu işi bilenlerin, dünyada bu işi bilenlerin davet edildiği bir forum. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız katılacak, bakanımız katılacak. İstanbul konuşulacak, Türkiye konuşulacak. Türkiye'nin geleceğinin turizm olduğunu, e, iş yaratan, istihdam yaratan sektörlerin başında geldiğimizi, ülkeyi tanıtan sektörlerin başında gelen turizm sektörünün bütün aktörleri orada olmuş olacak. İnşallah faydasını iki bin on altıda, on yedide görürüz. Yani tanıtım, tanıtım, tanıtım dediğimiz zaman turizm gibi olacak ve forumda tertipleyenlere de teşekkür ediyorum. Gayet başarılı olacağına inanıyorum.
Evet, e, çok sayıda katılım olması bekleniyor. Evet. Özellikle dört, dünyanın dört bir yanından e, kırk ülkeden katılım bekleniyor galiba.
Evet.
Ne kadar e, kişinin katılmasını hedefliyorsunuz?
Ee, izleyicilerin, gelenlerin, ilgi duyanların e, üç dört bin kişi olacağını tahmin ediyorum. Çünkü şu anda davetiyeler, e, e, gelecek olanlar belli, izleyecek olanlar belli. Turizm sektörünün bütün katmanları orada. Rehberi, seyahat acentası, otelcisi, konaklama, yiyecek, içecek, ulaşım, her herkes orada, müzecilik. Dolayısıyla Türkiye'nin konuşulacağı, e, neler yapmamız gerektiğini anlatacaklar. Biz notlarımızı alacağız. Noksanlarımız varsa gidermeye çalışacağız. Çünkü bin dokuz yüz seksen yılında başlayan turizm hareketi Türkiye'de arzu ettiğimiz noktaya gelmiştir. Ve zaman zaman bütün ülkelerin karşılaşmış olduğu uluslararası seyahat etme özgürlüğünü ortadan kaldıran terör Türkiye'nin belası değil. Bütün insanlığın belası. Buna karşı ne yapılması gerektiğini konuşacağız, tartışacağız ve bunları tartıştıktan sonra sırasıyla yapmaya başlayacağız, eksiltmeye başlayacağız ve e, Türkiye'nin tanıtımında, e, burası da bir İstanbul'da turizmin Davos'u olabilir.
Evet, aslında bu zirveye ya da foruma e, turizmin Davos'u deniliyor.
Evet. Doğru, doğrusu.
E, peki öncelikli olarak genel e, anlamda konuşalım, daha sonra Türkiye'ye dönelim isterseniz. Dünya turizmi açısından şu anda e, en büyük sıkıntı nedir?
bin dokuz yüz elli yıllarda yirmi beş milyon kişinin gezdiği, iki bin on dört yılında bir milyar iki yüz milyonun gezdiği, hedefinin bir milyar sekiz yüz milyon kişinin gezeceği, uçakların, hava ulaşımının çok iyi bir şekilde gelişmesi ki bu mesela Türkiye'de iki yüz doksan sekiz uçağa sahip olan bir Türk Hava Yolları var. Dünyanın hiçbir yerinde milli havayolu büyüdüğü zaman özel havayolları büyümez. Türkiye'de milli havayolu büyüyor, özel havayolları da büyüyor. Dolayısıyla yeni bir model yaratmış, genç bir filoya sahibiz. Gerek özel havayollarında, gerekse Türk Hava Yolları'nda. yirmi iki tane yat limanından on ikiden yirmi ikiye çıkmışız. yirmi beş havalimanından elli beşe çıkmışız. Yatak kapasitemiz iki yüz binlerden bir milyon altı yüz on dört bine çıkmışız. Yani bunlar Türkiye'nin güzellikleri, Türkiye'nin her kesimine hitap edecek. üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız kamplar, butik hizmet veren otellerimiz, e, köy hayatı, kültür turları, kruvaziyer turizm, <clears throat>
Sağlık turizmi özellikle son yıllarda.
Sa- sağlık turizmi, evvela sağlıklı yaşam için Türkiye'ye gelin diyorduk. Şimdi sağlıklı yaşlanmak için Türkiye'ye gelin. elli beş altmış milyar euroluk bir pazar var sağlıkta Avrupa Birliği ülkelerinde. Biz bunun yüzde onuna talibiz. Doktorlarımız, hastanelerimiz, iddia ediyorum, Avrupa'dan da Amerika'dan önde. Şu anda Türkiye'de olan hastaneler hiçbir yerde yok. Sağlık hizmetleri gayet iyi yürüyor. Özel hastanelerimiz de gayet başarılı. Biz bundan payımızı almaya çalışıyoruz. Güzellik, saç ekme, diş, bakım, ameliyat. Evvelden Türkiye ithalat yapıyordu. Yani yurt dışında biz bunları görüyorduk. Cleveland, Texas, New York. Bu, bu, bu ameliyat olacak olan başta kalp olmak üzere kendimizi doktorlara teslim ediyorduk yurt dışında. Şimdi ise teslim alıyoruz. İhracat yapıyoruz. Ve gelişen bir sağlık turizmi ki burada Sağlık Bakanlığı güzel çalışma yapıyor. Ama Sağlık Bakanlığı'nın Sağlık Turizmi Genel Müdürlüğü kurması lazım. Zaten Sayın Bakan böyle bir söz vermişti Sayın Müezzinoğlu. Tekrar buradan kendisine sesleniyorum. İnşallah işitir. Lütfen Sağlık Turizmi Genel Müdürlüğü kursunlar. Evet, Türkiye'nin geleceğinde turizm derken kruvaziyer turizmde ilerleyen bir anlayışımız var. Kültür turlarında otuz beş milyon kırk milyon müzelere girişi sağlamaya çalışıyoruz. üç yüz beş tane müzeyi, üç yüz beş tane müzeyi en iyi şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Türkiye artık yokun yok olduğu bir ülke.
Aynı zamanda İstanbul'da özellikle çok sayıda uluslararası organizasyonlar gerçekleştiriliyor. Yani kongre turizmi de oldukça ilerlemiş durumda. Bu konuda sizdeki veriler nasıl?
iki bin yılında <clears throat> Türkiye otuz altıncı sıradan on dokuza gelmiş. İstanbul otuz dörtten dokuza gelmiş.
beş yüz kişilik kongrelerde dünya birincisi. İstanbul'da aynı anda otuz beş bin kişiye kongre yaptırma imkanınız var. Uktaş, Lütfi Kırdar Kongre Merkezi. Yan taraf İstanbul Kongre Merkezi. Haliç, özel toplantı kongre salonları. Bir otelin yine kongre salonu. Kuşadası'nda Avrupa'nın en akıllı binasını yaptığımız Efes Kongre Merkezi. Ankara'da Kongre Merkezi. Bir salon olmayan, otellerde toplantı yapan, sinema salonlarında toplantı yapan anlayıştan bugün kendi salonlarında kongre yapan bir anlayışa. Habitatı, NATO'yu, I M F'i, ormancıları yapan biz. Artık biz kongre organizasyonu yapmayı becerebilen bir sektör olduk. Kruvazör turizmde başarılıyız. Kültür turizmde başarılıyız. Golf'te başarılıyız. Sağlıkta başarılıyız. Bütün yalnız kum güneş ülkesi değil Türkiye. Gastronomi şimdi başladık. Mükemmel bir gastronomi uygulamaya çalışıyoruz.
Evet, yurt dışında gastronomi turları özellikle çok yaygın. Evet. Ama kıyaslandığı zaman, evet kıyaslandığı zamansa Türkiye aslında çok avantajlı çünkü e, gerçekten çok uygun fiyatlar.
Yan boğazdan geliyor. Fiyatlar uygun, sonra Avrupalı iki şey biliyor. Izgara, ızgara. Başka bir şey yok. Bir de bir yanında patates koyuyor. Bizde saray mutfağından tutun, halk mutfağından tutun. Kütahya'daki yiyeceğiniz yiyecek de Hatay'ın tatlısı başkadır. Folklorumuz da değişiktir. Yani bugün Trabzon'da Maçka'da oynanan horonla Akçaabat'ta oynanan horon arasında fark vardır. Bu kadar güzelliğin olduğu, el sanatlarımız böyle. Bu kadar güzelliğin bol olduğu, yemeğin her türlü çeşidinin olduğu bir Türkiye.
Evet, peki son zamanlardaki bazı olumsuzluklar var biliyorsunuz. Onlara gelmek gerekirse özellikle Rusya ile yaşanan uçak krizi, ardından terör saldırıları, bunlar nasıl etkiledi Türk turizmi?
Ya, ya, yara sararken dertlere bakmayız. Şu anda yara sarıyoruz. Türkiye bunun altından kalkar. Türkiye büyük bir ülke. Biz zaten krizlerle uğraşa uğraşa kriz doktoru olduk. Bu, bu krizinde doktor oluruz. Biz de Rusya komünizmdeyken seksen dokuzlu yıllarda, seksenli yıllarda biz yine turizm yapıyorduk. Rusya'da bize kimse gelmiyordu. Kaybeden biz olmayız. İki taraf kaybeder. Rusların en rahat gelebileceği ülke Türkiye. Yani İspanya'da mı rahat edecek, Antalya'da mı rahat edecek? Biz de rahat edecek. Onlar da kaybediyorlar.
Evet, terör de zaten küresel bir sorun. Nerede, ne zaman... E...
İnsan, insanlığa karşı yapılan bir olaydır. Yani Allah'ın vermiş olduğu cana e, hücum etmek, bunlar insanlık dışı bir olay. İnsanlık dışı olaylarda bütün insanlığın birleşik ortak değerlerde anlaşması lazım. Terör bütün ülkelerin derdidir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Evet, e, Perşembe ve Cuma günleri İstanbul'da e, turizm açısından son derece önemli bir forum gerçekleştirilecek. Biz de forumu tüm ayrıntılarıyla ekranlara getireceğiz. Haberlerini takip edeceğiz, yapacağız.
Yasemin Küçükkaya'ya ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Kış mevsimi yaban hayatını da olumsuz etkiliyor.